Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fashion Famous oynayacağız ve sonra da e, şey oynayacağız, Murder Mystery oynayacağız. Başlayalım Fashion. Tamam. İlk öncelikle ben bug'a girdi. Şu saçı seçiyorum ben. Ya da seçemiyorum diyebiliriz. Bunu seçiyorum. Şöyle saç rengi seçme yerine gidiyorum ve saçımın rengi ne olsa şu kahverengi güzel olur. Tamam. Evet. Buradan surat olarak şunu mu alsam? Şunu alacağım. Çok değişik geldi bana. Korkunç yapacağım. Kıyafet olarak burada fisherman, yani deniz altı gibi bir şey diyor. Morumsu bir renk yapacağım. Şeyini alalım buradan. Çok güzel oldu. Ama ben suratımı değiştireceğim. Evet. Kesinlikle suratımı değiştireceğim. İğrenç oldu çünkü yakışmadı. Ne taksam? Şunu takacağım. Hı. Tam da istediğim surat. Sonra şu yerden ne alacağımı biliyorum. Aa, ya da bilmiyorum ki. Ayrı seç. Şunu mu alayım, şunu mu alayım? Şurada da bir şey var. Yok, onu almayacağım. <laughs> Lise arkalarını. Şimdi denizaltı olduğu için bunu alacağım ben. Hmm.
Bunu alıyorum. Aa, alamıyoruz. Kanat alabiliyor muyum acaba? Gerçi su altında kanat olur mu? Hayır. on iki, on bir, oh, şurada oturayım biraz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süremiz bitti. Başlayalım. Çok heyecanlıyım. Ya. Evet. Devam ediyoruz. Kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş ya. Devam edelim. Şarjım azalıyor. Evet, beş kalmış. Bravo. Şimdi Fisherman's demiş. Yani su altı için bir kombin demiş ve bu olmamış, bir veriyorum o yüzden. Bir şey yazmış. Ne yazmış? La da geliyor. Bunun kanadı uymamış. Yani konsepte kısacası uymamış. Sadece tacı uymuş arkadaşlar. Çünkü hani şey olur ya ondan. Ben geliyorum. Evet, dur görüşürüz yapayım. Tamamdır. Yok yazdım. Bakalım kim kazanmış. Dın dın. Dın dın. Üçüncü olmuşum. Kaç kişiyiz? Bin kişiyiz. Bir. Ay ben bunu bir ara bir, bir oyunda daha görmüştüm. Bir tur bundan oynadık o zaman. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi Murder Mystery oynayacağız ama daha uzun bir şekilde. Ay acı var. Aa bak şunun karakteri tam benlik arka, sadece suratı. Blackpink. Ay yemin ederim Blackpink arkadaşlar. Blackpink, Pink, Blackpink, Blackpink yapmış yani. Ben olsam Blackpink yazardım. Hangisini alalım? Ay saçı çok tatlı, kıyafeti de çok tatlı bu ya. Oh, bunu istiyorum. Beni klonlayın. Klon, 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 klon. Bu haritayı nefret ediyorum.